Слышь, ты че такая дерзкая, а? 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 Слышь, ты че такая?
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta asansör yapmayı öğreneceğiz. Öğreteceğim. Burada gördüğünüz gibi açıyorsunuz ve asansörden aşağı iniyorsunuz. Yukarı çıkmaya da tabii ki asansör. Çok iyi, basit bir asansör yapmayı öğreneceğiz bu sayede. Burası sizin zemininiz aynen. Buradan böyle asansör. Asansör böyle. Şimdi nasıl yapıldığını öğreteceğim. Hemen aşağıda gördüğünüz bloklar gerekiyor. Onun dışında bir şey gerekmiyor. Aynen öyle. Şimdi bu yükseklik sizin zemininizin olduğunu düşünün. Yani 6 blok aşağı kazıyorsunuz. Sistemi o şekilde yapıyorsunuz. Bu dünyada 6 blok aşağı kazılmıyor maalesef. 3 blok oluyor. O yüzden bunu şimdi böyle göstereceğim. Normal bir dünyada yaparsanız 6 blok aşağı kazacaksınız. Şimdi pistonları şu şekilde yerleştiriyoruz. 3 piston. Şuraya yineleyici. Yenileyicinin önüne, arkasına bir de üstüne karpuzu koyuyoruz. Buralarında redstone. Şuraya karpuz. Sonra yenileyici koyacağız ama bu tarafa doğru bakacak ve bir tık açacağız onu. Aynen öyle. Sonra karpuz bloklarından olması gerekiyor arkadaşlar. Başka türlü olmuyor. Sonra bunu bu şekilde yapıp altındaki kırıyoruz. Oraya da redstone'u koyuyoruz oralara. Oraya koyamıyorduk, hatırlamıyorum. Galiba koymuyorduk. Şimdi slime bloklarını yerleştiriyoruz bu şekil. Sonra çim blokları da yer. İlla çim blok gerekmiyor yani. Eviniz nasıl isterseniz o çim blok yerine istediğinizi koyabilirsiniz. Sonra buraya bunu, buraya bunu, buraya da şalteri koyuyoruz. Ve hazır olması lazım. Şimdi gidiyoruz, deniyoruz. Üstüne çıkıyoruz, şalteri açıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi çalışıyor asansörümüz. Şimdi de bunu üstünü etrafını falan kapayacağız ve öyle göstereceğim işte normal bir şekilde. Daha deminki gibi şalteri yukarı yukarı koymayı deneyeceğim. Öyle yapacağım. Hem öyle yapılınca daha güzel oluyor. Yani şalteri yukarı koyacağız. Şöyle bir alan yapalım. Orada gördüğünüz gibi şalteri yukarı koyacağım. Da şalteri dürbünle göstereceğim. <laughs> Şalter burada, evet. Tamam, şimdi şöyle Bunu kapatalım önce şalteri. Şimdi buraya geliyoruz. Şöyle karpuz bloklarıyla redstone'u şunun altına kadar çekiyoruz. Oradaki bloğun altına kadar. Sonra redstone'larımızı koyuyoruz. Şuraya da şalterimizi. Şimdi şu kısımları da kapatalım. Şimdi şalteri çektiğimizde olmuş olması lazım. Bakalım. Önce karpuzla kaplayalım. Hatta dur bakayım bir. Bir karpuzla kaplıyorum galiba ama obsidyenle de oluyordu galiba ya. Hatta kır kır obsidyenle yapalım. Aynen öyle. Bir tek karpuzla obsidyen de oluyor diye biliyorum. Başka bir şey de olabilir ama ben bilmiyorum yani. Bildiğim bu. Çünkü karpuzla obsidyeni piston çekemiyor. Yapışkan pistonlar, slime'lar çekemiyor. Bu şekilde yapıyorsunuz. Sonra buradan bu çok koyu renk oldu. Karpuz daha güzel gözüküyordu ama böyle de yapabilirsiniz mesela. Şöyle daha aşağı inişi yapayım. Aynen öyle. Şunu şalteri açıyorum. Gördüğünüz gibi yukarı kadar çıkıyorum. Asansörümüz hazır. Çok kolay bir şekilde, basit bir şey. Aşağı inmeyi. Şöyle. Dur. Şimdi oldu gördüğünüz gibi. Evet, bu şekilde asansörümüz hazır. Çok kolay bir şekilde 5 dakikada asansör yapmayı öğrenebilirsiniz bu şekilde. Aynen, pistonlu asansör yapımı. Bayağı güzel, evlerinizde kullanabilirsiniz. Ben bir dahaki videoda başka türlü bir asansör daha yapacağım. Suyla yapılan ama herkes bilir ama yine de göstereceğim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın ve bay bay.